Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ya ne demek ya, ne demek?
Allah razı olsun.
Yamaç. Seninki aldı kuşu gitti.
Nereye?
Ha, derenin orada bir inşaat var, oraya götürün dedi İdris. Yalnız uzun zamandır böyle görmemiştim ha. O bakışlar bakış değildi yani. Ben bile tırstım.
Derede nereye götürdü abi?
O pazarın kurulduğu yer var ya, onun yanı.
Orada ne oluyor Muhittin abi?
Ya ben bu oğlanın ne halt olduğunu anlamadım ya. Kahveye arkadan girmiş dalmış elemanlara.
Haberim var. Bu kalabalık ne peki?
Ya kahveden pederle beraber çıktı ya. Mahalleli de.
Sizin için sarma yaptım.
Ha? Ne oldu lan? Aslan parçası. Atıp tutuyordun, he? Ne oldu? Benim mahallemde. Benim mekanımı basacaksın, öyle mi? Dedim lan bu sabah sabah yürek yemiş herhalde. Canını kapıda bırakmış gelmiş. Helal olsun lan dedim. Fos çıktın lan. Dur bekle. Dur bakalım daha dur.
Yapma.
Yok. Yağma yok. Posta koydum madem. Bedelini ödeyeceksin.
Baba bayıldı.
İyi. Uyandır o zaman. Daha işimiz bitmedi.
Baba!
Ne var? Sen ne yaptın?
Herif bu mu?
Biri bu. Bu elebaşı. Öbürleri hastanede. Hepsinin canına okuyacağım. Kurt kocadı sanıyor lan bunlar. Hepsini göstereceğim.
Bayılmış zaten. Bana bıraksan mı artık?
Çukurun kapısına tersten astıracağım ben bu puştu. Göstereceğim ben ona. Göreceksin sen. Daha bitmedi.
Tamam. Yaparsın yine. Tamam bir dur. Bir konuşalım.
Yamaç, sen karışma oğlum.
Baba
Bu benim meselem lan.
bir konuşalım mı baba? Sana ihtiyacım var. Kafam karışık. Bir konuşalım.
Buyur abi.
Gel Metin otur.
Estağfurullah abi.
Metin otur. Altı üstü kahve sandalyesi, taht değil be oğlum. Hadi. Dökül hadi.
Bir şey yok abi.
Metin bak bunca yıldır tanıyoruz birbirimizi. Yüz yüze bakıyoruz. Ben senin ne düşündüğünü bilmiyor muyum oğlum? Anlat, kurtul işte.
Babaya söylemeyecek misin?
Ben söylemeyeceğim. Sen söyleyecek misin?
Neye abi?
Eyvallah. Eyvallah. Belki bir gün anlatırım sana ne olduğunu, ne bittiğini. Nereden geldi, nereye gitti. O zaman anlarsın belki niye söyleyemediğimi. Umarım öyle bir gün olur.
Sen nasıl dersen öyle abi.
Yamaç Efendi. Bunlar nasıl zamanlar oğlum?
Eskiden her şeyin bir adabı, usulü olurdu, yakışanı olurdu. Şimdi ortalık çakallara kalmış. Her aklına esen, aklına eseni yapacağım zannediyor. İşin kötüsü yapıyorlar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kızacaksın bana gene. Zaten olayı halletmişsin. Adamları indirmişsiniz. Bana bıraksana. Bırak bana, ben uğraşayım çakallarla.
Senin yükün sana yetiyor be oğlum. Bir de ben dert olmayayım başına. Öyle değil mi?
Salih gelmiş kurtarmaya.
Salih. Hep kafasına göre hareket ediyor. Biliyorsun değil mi? Ben oradaki çocukları, Salimleri falan dışarı çıkarttım. Canları yanmasın diye. Başlarına bir şey gelmesin. Bu yan kapıdan çıktı geldi.
Kusura bakma da sen de hep kızacak yer arıyorsun babam.
Ben buna kızmıyorum ki be oğlum. Niye kızayım buna? Bu can meselesi. Can ucuzdur oğlum. Pahada ağır olan çukur. Bak biz gideriz. Yeter ki çukur kalsın geride. Benim derdim Salih'ten çukura zarar gelmesin be oğlum. Başka bir derdim yok ki.
Neden baba ya? Neden bu kadar çok seviyorsun burayı? Kendini feda edecek kadar.
Sorun bu. Hı? Sen de benim kadar sevmiyor musun çukur? Sevmesen burada kalır mıydın lan? Çukur olmasa ben olmazdım oğlum, olmazdı. Çukur benim yuvam. Çukurun insanları benim ailem. Aileme zarar gelmesin yeter. Bana gelse ne olur ki? Hiç fark etmez. Neyse. Beni bırak ya şimdi. Boş ver. Ne yaptın sen? Teslimat vardı. Hallettiniz mi o meseleyi?
Yok. Teknede daha da berbat oldu işler. Gene kaşınmaya başladım. Bir şeyler oluyor. Sıkıntılar var. Uçlarını bağlayamıyorum birbirine ama sanki hepsi de birbiriyle bağlantılı gibi.
Göremiyorsun yani.
Göremiyorum.
Gözünün önünde bir perde olmasın sakın.
Yamaç, Sena'nın bir derdim var oğlum. Evin içinde öyle hayalet gibi bir görünüyor, bir kayboluyor. Neyi var lan bu kızın?
Hallolmayacak bir şey değil baba. Halledeceğim ben.
Neyse o halledeceğin şey, bir an önce hallet o zaman. Gözünün önünde perde oldukça göremezsin. Kaldır perdeyi.